Hiçbir zamanda haram bir insanın yüzünü güldürmemiştir. Ve kıyamete kadar haram işler kişinin yüzünü güldürmeyecektir. Aa hocam sen öyle diyorsun ancak falanca haram işliyor. Efendim hırsızlık, arsızlık, rüşvetti, şu alavere dalavere dünyanın parasını kazandı. Güle oynaya vur patlasın, çal oynasın. Bak gülüyor, haramla gülüyor. Güler ama o haramla dünyada güler ama ahirette denilecek ki yahu sen dünyada ne kadar kaldın? Herhalde akşamla yatsı arası. Bu kadar küçük bir zaman için değmez. Ama ahiretteki alem ebedi bir alemdir. Küçük menfaat dediğimize bakmayın. Dünya bizim olsa, o piyangolarda çıkan paraların hepsi bizim olsa, bütün dünyadaki bütün piyangoların, yılbaşı için çıkan bütün piyangolar hepsi bize vursa, hepsini tas tamam biz kazansak, emin olun ki ahirete göre küçücük bir menfaattir. Onun faydası olmaz, zararı olur, günahı olur, azabı olur. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi dini mübin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin.